Bye bye Vegas diyoruz mu artık?
Yetti be.
Güzel oldu. Güzel bir fuar oldu. Güzel bir seyahat oldu. Şimdilik Vegas'tan ayrılıp artık son gecemiz için Los Angeles'a gidiyoruz. Yarın akşam altı buçukta. Bye bye lo, bye bye hepiniz. İstanbul'da çok kar yağıyor diye biz Los Angeles'ta yirmi iki derecede mahsur kalma zorunda değiliz efendim. Ne yapayım şimdi be? Gideyim, mayo alayım, Venice Beach'e gidip denize mi gireyim bu üzüntüyle?
Gere, gerekeni yap.
Evet. Las Vegas'ta Los Angeles'a doğru gidiyoruz. Burası garip bir memleket gerçekten. Şimdi depoyu dolduruyorum. Hem ne kadar dolduğunu bir göstereyim bu aralar. Malum bizde yakıt fiyatları burada da yükseldi ama bizdeki gibi alıp başına gitmedi. Ama biraz serin mi ya? Gündüz yirmileri görüyoruz.
Oğlum saçlarıma bak, çok kötü.
Gece bir ikilere iniyor. Geçen gün kar yağdı filan.
Bir de yorgunluk da var tabi.
Hafif bir de yorgunum.
Hafif bir de
Hafif bir de yorgunum dört sabah. Şu an burası şöyle bir benzinlik. doksan sekiz tane pompa var burada.
<laughs> süper lan.
Adamların bir şey, burada, burada bir iş açacaksanız başına şey koymanız lazım.
Ve full.
World largest.
World biggest.
World biggest. Ne, ne olursa olsun. World biggest shooting range.
Aynen.
World biggest Chevron. World biggest pizza.
Evet, burada o tarz şeyler acayip tutuyor ya.
Acayip.
Bir de şey, kendileri de
Mesela C, C Z N Burak buraya gelip mesela yer açabilir.
yok mu açması? Yok.
Peki düşünsene biz de doksan sekiz pompalı bir benzinlikçi açtık. Benzinlikçi, benzinci açtık.
Evet.
doksan sekiz adam <laughs> istihdam etmemiz lazım.
Yalnız, yalnız doksan dört.
Biz daha alışamadık. doksan dört mü?
doksan dört.
Say lan.
Say lan.
Çupra, Çinapop, hamsi.
Baba doksan dört tane pompa var.
yetmiş.
Bir tane pompacı yok.
Bir şey diyeceğim.
Lan nasıl olsun oğlum?
Bir tane.
Bir şey diyeceğim. yüz dolarlık mı aldık?
yüz dolar.
Biz zaten hep yüz dolarlık alıyoruz.
Evet ve dolacak.
Tamam tamam. yüz dolar.
Görürsünüz. Bitecek şimdi. Ne dedim?
Aha. Orada bırak.
Vay amına.
seksen altıda bırak.
Doldurduk. seksen beş altmış yedi. Fırla. Şu son damlalarını da atayım da.
Bravo.
seksen beş birim paraya depo doldurduk.
Amerika'da bir de bak benzin ucuz diyorlar. Çarp on dörtle aynı, daha pahalı ya. Türkiye'den.
seksen, on dört ile çarp.
Daha pahalı ya. Bu, daha pahalı burası. Her şey daha pahalı. <laughs> Her şey daha pahalı. Ne olur artık dönelim. Yoksa akıl sağlığımı yitireceğim amına koyayım burada.
Bir Türk olarak geliyorsanız evet, tatilde dokuz günde biz neler çektik.
Yok abi, zengin olman lazım yani.
Ee, orta üstü olman lazım. Ya şimdi niye biliyor musun? Çok paran olmasıyla alakası yok. İmkanla alakalı. Yani elli bin liralık kredi kartın olması lazım abi. Ya paran olmasına gerek yok, <laughs> anladın mı?
Olacak işte, aman Doğukan Bey. Sizin de şeyiniz belli oldu.
Hayır, o yüzden söylemiyorum. Nereye?
Evet.
Cebinde nakit para var, harcayamıyorsun. Otele giriyorsun, kart istiyor. Benzin alıyorsun, kart istiyor.
Şu şeye değinmek istiyorum ben artık. Bu aralar çok fazla görüyorum. Bu işte Amerika'da hayat bu kadar rahat. İşte cebimde on dolarla geldim burada acayip para kazandım.
Ben buna inanmıyorum ya.
İşte şöyle rahat, çıkın çıkın gelin. Amerika'da böyle rahat. E arkadaşlar şimdi ekonomik ya şükür halimize gelebiliyoruz. Turist olarak takılabiliyoruz ama bazı şeyleri söylerken de yani hakikaten beyni kullanmak lazım. Bunu ben size ispat edebilirim. Yani Amerika'da yaşam bazı YouTube kanalların veyahut da sosyal medyada işte paylaşılanların aksine çok farklı. Onun da nedenini sabah size, gerçi gece gittiğimizde de büyük ihtimalle Los Angeles'ta çok fazla karşılaşacağız. Ben e, Vegas'a geçmeden bir gün önce Los Angeles'taydık. Walking Dead gibi memleket yani.
Adam zombi dolu ya. Ölmüş oğlum adamlar lan.
Yani sokakta normal insandan fazla homeless var. Kimse bana şeyin mavalını anlatmasın yani. Abi işte oraya mahsus gidiyorlar ki orada üç yüz dolar devlet işte yok.
Yok abi yok.
Manor onlara şey veriyor filan. Yok yani.
Ne yapacaksın ki abi? üç yüz dolarla ne yapabilirsin ayda?
Hiç bok yapamazsın.
on gün şeyden her gün bir hamburger yesen on gün In-N-Out'tan gene biter yani para.
Hiç bok yapamazsın. O yüzden öyle yok yani. Amerika'da her şey pasparlak, müthiş falan filan değil.
Yok yok, çok insanlar yazık ya. Vallahi ben çok üzüldüm insanlara yani.
Burada paran varsa insansın. Paran yoksa vallahi yolda öl geber, kimse seni siklemez yani, söyleyeyim.
İnsan
Hallettik mi?
Hallettik baba.
Hadi road to Los Angeles.
Hallettik.
Bir şey soracağım.
Ha canım.
dokuz gündür bu arabaya biniyoruz değil mi?
Ha.
Burada bu arabalar niye hiçbir araba kirlenmiyor?
Baba memleket temiz çünkü. Ayakkabıların kirlendi mi?
Kirlendi.
Ya sen pis kullandığın için.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten söylüyorum, sen kesin bir ayağının kiriyle öbürünü kirletmişsindir. Yerden bulaşmamıştır o kir.
Evet evet.
Yüz metre sonra sağa dönün.
Ayakkabıların altı kirlenmiyor baba. Enteresandır ama
Evet ben yani sen biraz ayak yapın farklı olduğu için senin.
kirlenmiyor yani.
Siz, sizin bu ne bu Amerikan sevdanız ha?
Ya.
Ha?
Abi ben
Sen Amerika'yı savundun.
ben Amerika'yı savundum abi.
Savunmadım.
Savundun. Puşt! Savundun.
Efendim beterler.
O altmış restrooms no waiting. Ulan herifin pazarlama şeyine bak. altmış tane tuvalet var, asla beklemiyorsun diyor ya. Vay be. Özelliğe bak.
Ve otel şey gibi lan aga, ışık mışık yok. Bu böyle bir pazarlama taktiği ya.
Terribles işte.
Yani otelimiz bok gibi.
Terribles işte. Addams ailesi geliyor seni karşılamaya.
Hmm, tek bir tane insan var filan. Ne bu? Experience yapıyoruz. Deneyim.
Have your reservation, rental agreement, or invoice number available. Your approximate wait time is sixty seconds.
<clears throat> sixty seconds. Ha, evet, Türkiye'deki uçuş hava muhalefetlerinden dolayı uçuşumuz iptal oldu. Saat bizde şu an sabah sekiz. Los Angeles'ta mahsur kaldık. <laughs> We are stuck step bro. Şimdi benim aklımda tek bir soru. Bu otelin parasını, arabanın parasını Türk Hava Yolları bana ödeyecek mi?
Niye diyorsun?
O zaman şeyde kalmamız yok mu? Hilton.
Yok.
Six, Kayla speaking.
Hello, I have reservation and my returning date is today. I want to add one more day for my rental.
Okay, give me a moment to extend.
altmış sekiz dolar. Otelde yüzde on indirim yaptı.
Okay, perfect. So I'm going to save that and send it to your email. Anything else I can help you with?
No, thank you very much. Is it okay now?
Okay, have a good day.
Thank you very much. Bir de paramız olsa demek ki müthiş olacak.
Evet.
Ee, şey yapalım. Oğulcan, sen şu ışıklara geç. Sen A V M'nin karşısındaki ışıklara geç. Ee, ben de bu yolda elimde şeyle entrance,
Şöyle.
Ela gözlü. <laughs>
entrance, entrance.
Ela gözlü abim. Şu güzel ablama bir gül al abim. Min İngilizcesini.
Şuradan bir ot bir şey kopar da bari. Ha, onu, onu kesersin.
Oğlum çok inanılmaz kötü görünüyorum lan.
Ay.
Tam homeless'ım zaten şu anda ben.
Dur, bir şey eksik. Fendi mi tişört?
Sen de.
Tişört Fendi mi?
<laughs> Tişört Fendi.
Ama bir şey diyeceğim. Burada biliyorsun.
Her şeyi de biliyorsun ha.
Ama burada biliyorsun.
Ya yazıyormuş.
Altında Fendi yazıyor amına koyayım.
<laughs> Yazıyormuş ama.
Oğlum homeless'ların bile donu Calvin Klein yani.
Evet lan hakikaten.
Senin şöyle üstüne bakıyorum, sen bir bin dolarsın.
Bin doları var.
Sen zaten, sen hiç konuşma. Tişört zaten başlı başına bir iki bin dolar. En homeless benim amına koyayım.
Niye Step Pro gayet gayet iyisin.
Eyvallah.
Gayet iyisin sen de.
Tabii tabii.
İstanbul'da çok kar yağıyor diye biz Los Angeles'ta yirmi iki derecede mahsur kalma zorunda değiliz efendim.
Ben şu an tişörtle üşümemek zorunda da değilim.
Ne yapayım şimdi be? Gideyim mayo alayım, Venice Beach'e gidip denize mi gireyim bu üzüntüyle?
Benim <laughs> benim ülkem, benim ülkem karlar altındayken ben böyle bir şey yapamam abi.
Gere, gerekeni yap.
Kusura. Olmaz. Benim benim Koray abi şu anda snowboard'uyla <laughs> Kayseri'de kayak yaparken ben burada deniz keyfi yapamam. Lüks otellerde
Sikerler ya. <laughs>
lüks otellerde kumar falan oynayamam ben şu anda.
Ama dün de yüz doları nasıl vurduk?
Şuraya bak.
Gitti. yüz dolar gitti bugün.
Aha.
Eğer biz dün kumarda o yüz doları kazanmasaydık. Şimdi ne oldu? Burada açlıktan birbirimizin
İnşallah evmeyiz. <laughs> Ne bileyim.
Öyle vurma, öyle vurma, öyle vurma.
Aman aman aman.
Anam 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 anam.
sizce Türkiye'den haber beklemeli miyiz? Yoksa Lux'a gidip oda kartını aldın mı?
Yok.
Öyle elinde çıktın geldin mi?
Nerede? Nerede? Neredeydi kart?
Odadaydı.
Ne bileyim oğlum. Alsaydınız kendi kartınızı zamanında.
<laughs> Ben de almadım. Almadığımı da söyledim sana.
Almadın mı sen de?
Ben tuvalette çıkarken söyledim ya sana.
Vallahi mı?
Tamam rica ederiz açarlar. Ne var yani? Çok büyük bir mevzu değil. Neyse ki kardeşinin kafası çalışıyor da. Al.
Hayret.
Hayret.
Şakacı. Gene yaptın günlük bütün şakanı.
Bence gidelim diyorum.
Laksa mı?
Laksa.
Havalimanında değil mi? Bu ne? Maraş dondurmacı şakası mı amına koyayım?
Maraş'tan şakası.
Güzeldi. Yok güzeldi güzeldi. Ortamı da yumuşattı.
<clears throat>
Ortamı da yumuşattı. Gerginliği de aldı.
Ya işte.
Ben o zaman şimdi mayomu alıp geleyim.
Mayonu al. Sen aldın mı mayonu?
Tabii tabii.
İçine giydi o.
İçine mi girdin?
<laughs> İçine girdim.
Ben ne yapıyorum? Otel inşa ediyorum. Benim şu anda cebimde yirmi dört dolar para var. Bak iki kahvaltılık hakkımız kaldı. Bundan sonra herkes kendi kendini koparsın abi. Kusura bakmayın ben. <laughs>
<laughs> Sen gidiyor musun?
Bu da güzel şaka aslında.
Şey, o zaman ne yapalım? Gidelim bugün de alışveriş yapalım. <laughs>
Şu arabanın içini bir göstersene Allah aşkına.
Bugün de gidip birazcık daha alışveriş yapalım hadi.
Ya abi. Mevsimlik pamuk işçisi gibi insan gibi çukura böyle.
Burada bir valiz, oradan şeyler, daha dün alınmış poşetler, bir valiz. Bu böyle arkaya anasının nikahına kadar gidiyor.
Ya bir mail bile atılmamış ya. Uçağın yok. Mesaj bile gelmemiş. Biz başka ülkenin evladı mıyız ya? Ha? Biz başka ülkenin evladı mıyız?
Ya bir şey diyeceğim Allah için. Şu Türk konsolosluğunu bir arasak da desek ya böyle böyle bir şey oldu.
We are stuck.
<laughs> Bir desek ya mesela. Bakalım ne cevap verecekler Allah aşkına.
Abi business biletimiz falan hep
<clears throat>
Ya biz çok zor durumdayız.
yandı.
Hani böyle böyle.
Promosyon bir şey var mı?
Bir deneyelim.
Kalem malem.
<laughs>
<laughs>
Ne bileyim bir bakanlık rozetidir, bir beraattır, bir şeydir, anladın mı? <laughs>
Demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built.
Havaalanında bekliyoruz şimdi bakalım. Enteresan bir şekilde saat on iki buçukta uçak olduğunu öğrendik bugün. Ee, ama biz hani ne olur ne olmaz diye eşyaları odada bırakmıştık. Çünkü online'da görünmüyor bu uçak. Şimdi geldik dediler ki hani on iki on beşe inin. Dedik binemeyiz. Biz eşyalarımız hep otelde. Aa, araba var, arabayı vermemiz lazım. Yetişemeyiz dedik. Sen bize yarın akşamki uçağı ver, biz ona da razıyız dedik. Yaklaşık kırk beş dakikadır bekliyoruz. Pasaportları aldı gitti.
Sinirine gidemiyoruz da pasaportlar onunla çünkü.
Yani sinirlerim nereye gideceğim?
Ha doğru.
beş on birden süper bir maske buldum ya. Şimdi maske koyma yeri de var bak buraya kadar.
Maske koyma yeri de var.
Dolayısıyla sakallı adamlar için düşünülmüş.
Bak bak. Sakalım tam şurada da anca sığıyor.
Müthiş. Haydi abla, haydi abla, haydi. Evet, elinde de biletler var.
O abla bizim değil ama çok ileri çıktı benden.
Bekliyoruz. Bunlar bizim değil.
Döndürdüm de sen dur. İçeriye gideyim konuşayım seninle. Onlar kara bakıyorlar. Gündüz yağmıyor.
Sorry.
Akşam oldu muydu? Şey
E, hava derecesi düşüyordur tabii.
Evet.
Şu an kurumuştu neredeyse her kuruş. Tekrar yazınca iki dakika şunu konuşayım çıkayım.
Ha. Gidemiyoruz. Kaldık. Sevgilimizi bekleyen insanlar gibiyiz lan şu an şey böyle.
Değil mi? Aynen.
Kapı açılınca böyle.
Kapı açılınca. Dararın.
Hayır.
Na na na.
Yeni canavar nasıl olmuş?
Yürü. Çok iyi be.
Bu bizim.
Aynen, bu bizim, kapatıyorum videoyu. Sigara içmemiz yok mu?
Aa, evet. İki buçuk saat beklemekten sonra yarın akşam businesslar business mı?
Business'lar business, ekonomi ekonomi.
Businesslar business, ekonomiler ekonomi. Aldık biletleri. Bir gün daha Los Angeles'tayız. Yarın duruma bakacağız artık.
Sigara içeceğim ya.
Şunları cebine koy. Ben de Oğulcan'ı arayayım, bize az. Tamam, hadi bakalım.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Kaçacağım. Koş. Fotoğraf makinesi nerede, almadın mı?
Evet. İki günlük fazla Amerika seyahatimiz sanırım dört saat sonra bitiyor. Dün bir uçuşumuz olacaktı. O da son dakikada iptal oldu. Bugün bir uçuşumuz var. En azından Türkiye'den uçağın buraya geliyor olduğunu biliyoruz şu anda. Saat beşe yirmi var. sekiz kırk beşte binip havalanacağız diye ümit ediyoruz. Şimdiden iki buçuk saat bir rötar yedik. Umarım umarım uçarız artık, yetti.
Telefonu biraz aşağı indirebilir misiniz Tolga Bey? Yok öyle değil efendim. Aynayı göremedim.
Ha pardon.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. <laughs>
Neyi görmek istiyorsun dedim ben de. Oğulcan için ve Doğukan için bu seyahati özetlemem gerekirse, yani iş harici neler yaptık?
Evet.
Doğukan yedi. İyi yedi yani. Ha?
Aynen.
Mütemadiyen yedi. Peki Oğulcan ne yaptı mütemadiyen?
Uyudum baba.
Uyudu abi.
Ben de, uyudum. Ben de iyi uyudum yalnız.
Oğulcan, Oğulcan Las Vegas'a ve Los Angeles'a değil, Afyon'da kaplıcalar Mantığında bir
Sen bilmezsin, Kütahya'da TÜTAV var, termal tesis.
Adam adam var ya bak. Adam
TÜTAV termal tesislerine gelmiş.
adam tactical dükkan gezdi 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 uyudu. Gezdi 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 uyudu ya.
gezdi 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 uyudu ya.
Peki baba bir şey söyleyeceğim. Senin için nedir?
Her boşluğu.
Bana bu, bu seyahatte senin için nedir?
Abi ben en güzel ben yaşadım ya.
Nasıl en güzel?
Los Angeles ve Las Vegas'ın ne kadar outlet'i, efendim ne kadar
Evet.
Bunların hepsi benim ya.
A V M'si varsa hepsini gördüm.
Alışveriş kardeşim, biz senin gibi, sizin gibi daha doğrusu bekar insanlar değiliz. Bu seyahatin bir Amerika vizesi varsa bir yengen vizesi de var yani.
Yengem vizesi.
Çok haklısın. Çok haklısın.
Yani onun bir yengen vizesi var, kızın vizesi var. Bir sürü vizelerim var benim yani bunları.
Yenge bak, bu adamın kıymetini bilin. Los Angeles ve Las Vegas'taki bütün A V M'lerden birer hediye aldı size. Hepsinden.
Beni öp.
Hiçbirinden es geçmedi.
Bir sonraki Amerika'yı yeniden gönül rahatlığıyla gönder de.
Şu peki valizleri de çekiyor musun? Mevsimlik pamuk işçisi gibi.
Ben geldiğimle geri dönüyorum aga.
<laughs>
Nasıl geldin de geri dönüyorsun ya?
Geldiğimle geri dönüyorum. Ekstra bavul aldım mı?
İki valizle dönüyorsun. Aldım.
İki valizle mi dönüyorum?
Evet.
Nerede iki valiz ya?
İki valizim var.
İki valizim var ama benim değil valizler.
Ya şu araba şöyle söyleyeyim, küçük gibi görünebilirse ama bu araba yedi koltuklu arkadaşlar.
Evet.
Koltuklar şu anda yatık. Bagaj artı arka koltuk artı ikili bir koltuk iptal. Oğulcan'ı da buraya atmışız.
Ben de buraya. Ama çok rahat burası.
Tam yatak oldu sana orası. Sen koltuğunu yatırdın mı geri?
Aa, Allah'a şükür. Bakayım yatıyor mu?
Yatıyor tabii lan.
Yok, yatamıyor abi.
Oğlum bu limonata bayağı iyi yalnız ha.
Valizden yatamıyor.
Yatamıyor ha.
Onu söyleyeyim size.
Artık valizden yatamıyor.
Sonuç olarak inşallah bugün Türkiye'ye döneceğiz. Bakalım havaalanına gidince bu vlogun biter mi? İstanbul'a geliriz, devam mı eder, ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Bir de tabii güzel bir şans da yakaladık. Onu, o plan patlamazsa, o güzel organizasyon patlamazsa onu uçakta göstereceğiz. Aramızda yine en karlı çıkan bu oldu.
Tek karlı çıkan olan.
Tek karlı çıkan bu oldu. Ulan yine dört ayağının üstüne düştün.
Baba büyüyü bozmayın.
Maşallah Allah nazar salsa.
Kopak! Yine dört ayağının üstüne.
Büyü, büyü, büyüyü bozmayın.
Ben ispiyonlarım abi.
Bir gidelim, büyüyü bozmayın.
Ben kendimi çekerim abi.
Ben is- ispiyonlamaz mıyız?
Ben net ya, net bak. Kaçarım yok.
Evet, şöyle birazcık size Los Angeles manzaralarıyla havaalanı seyahati yapayım. Havaalanından devam edeceğiz.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it.
Aracı bıraktık. Şimdi uçağı yakalama vakti. Ay, neyse Doğukanlar havaalanında ekonomi birbirine girmiş. Valizlerimizi verelim. Uçak büyük ihtimalle rotar yapacak ama bekleyeceğiz artık. Şimdi güvenlikten geçtik. Valizleri verdik. Anca gidelim. sekiz buçuğa kadar orada takılacağız. Dodo ne diyor? Başaracağız mı bu sefer?
Yani şu an olur gibi.
Olacak gibi gibi. Oğulcan nerede?
<laughs> Oğulcan abi duşta abi. <laughs> Duşta.
Çılgınlık yaptı.
Bir çılgınlık yaptı, duşa girdi abi herif. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim yani. Uçağa, üç gündür beklediğimiz uçağa bir saat kala adamın duş alması gerekti abi.
Çılgınlık yani.
Buna ne diyorlar biliyor musun?
Ne?
Allah korkusu diyorlar. <laughs> Bilemeyiz. Günahını almayalım.
İhtiyacı olmuştur belki. Haiz olmuştur.
İhtiyaçlı olmuş da olabilir.
Ha?
Aynen.
Duş haiz olmuş olabilir.
Olabilir. Abi kimseyi yargılamamak lazım diye düşünüyorum. Yani buradan da tüm Türk Hava Yolları'na baş şey yapıyorum, sesleniyorum abi. Benim kırk beş bin milim iade edilsin abi.
Evet, benimki de.
Ya, mad- hani madem olabiliyordu ben de mağdurum abi. Onun mağduriyeti karşılandı, benimki karşılanmadı.
Yapacağız onu. Onu Türkiye'ye gidince Türk Hava Yolları bize yüz bin mil hediye edecek.
Bir şey diyeceğim. O otel faturalarını falan hepsini tarat. Tamam mı?
Bana da atıyorsun.
Bana da at, iki koldan saldıralım. Düşünebiliyor musun Türk Hava Yolları'nı dolandırdığımızı? İkimize de aynı şekilde onları ödüyorlarmış. Hadi buyur.
İyi de Türk Hava Yolları bizi dolandırmamıza gerek yok. Onlar kendi kendini dolandırıyor zaten. Gördük.
Evet doğru gördük. Oğulcan Sözen T C. <laughs> Şu an Oğulcan abi şu an arkadaşlar Los Angeles'ta sevgili T C çalışan Los Angeles'ta büyük ihtimalle bu pandemi döneminde tek duşa giren insan.
Şirket adresini de veriyoruz. Evet.
Oradan da bulabilirsiniz. T C falan vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Yalnız bir şey diyeceğim. Onun hakikaten böyle bir e, sabah akşam duş alma olayı var. Belki de ondandır yani. Tutulmuş olabilir yani kendine.
Yok, şimdi taharet musluğu yok ya.
Aa, onunla da alakalı olabilir tabii.
Ha. Bilmiyor. Götünü nasıl temizlemesi gerektiğini.
Sen ne yaptın mesela?
Şimdi zaten tuvalet musluğa yakın. İyi, iyi.
Bak aynı gidiyoruz şu anda.
İlk önce bir kuru atıyorsun.
Tamam. Sıvadım.
İlk önce kuru attın mı? Sonra tuvalet kağıdını ıslatıyorsun. Bir pop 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 yapıyorsun.
Şimdi orada tuvalet kağıdını ıslatma olayı çok mühim.
Onu çok ıslatmayacaksın. Şöyle yapacağım bak. Akan su.
Ah sen öyle mi yapıyorsun?
Ha.
Ben öyle yapmıyorum. Sen yapıyorum.
Nasıl?
Açıyorum, kapatıyorum. Hemen ağzına dayıyorum, öyle yapıştırıyorum.
Ha, damlasın diye. Ama yok, onu da yaparsan eğer baktın çok ıslandı, destek tuvalet kağıtlarından alıp ha, kalın yapacağım.
Ama kalın yapacaksın onu. Onu kalın yapacaksın. Öyle. Onun şakası yok burada. Burası Los Angeles abi.
Ama burada, burada bir de şey sıkıntısı da var. Tuvalet kağıtları çok ince. Sonra üzerine iki kuru daha atman lazım. O çünkü şey yapar.
Evet.
Pütür, patak, patak.
Ha, evet. Topaklanır.
Topak evet. Hı, diyemedim onu.
Topaklanır.
Öyle yapar.
Uçakta birazcık devam eder. Ondan sonra videoyu hep beraber sonlandırırız. Oğulcan'ın duştan gelmesini bekliyoruz. İnşallah Oğulcan uçağı kaçırır. Biz ikimiz gideriz. Burada yaban ellerde bir gün daha fazla kalırsın. Temennimiz bu yönde.
İnşallah öyle bir şey olmaz ya.
Ya senin de içinden ne geçirdiğini gayet iyi biliyorum.
<laughs> Ne alakası var oğlum ya?
Bu tatil sonu dönüşü Oğulcan Sözen'le ilişkimizi yeniden gözden geçireceğim. Böyle olmaz ya. İnsan arkadaşını tatilde tanıyormuş abi. Öyle bir şey yok. Neyse. Hadi bakalım. Uçağa binebilirsek zaten göreceğiniz bir otuz saniye sonra.
Good morning.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, otelde böyle uyumadın lan Dodo.
Ama nasıl uyuduğumu göstereyim mi?
on üç saat uyudun.
<laughs> Bak bak. Bak şimdi. Daha gidiyor, kusura bakmayın, bekleyin.
Bir şey uyumadık ve on üç saat yolculukta kafayı koyduk. Bir saat on bir dakika var şu an.
Evet.
Seyahatin dinlenmesini uçakta yaptık yemin ederim.
Daha dur telefon.
De hoş geldin Türkiye.
Evet inşallah yani. Daha dur bir İstanbul'a inebilecek miyiz bir görelim bence Antalya.
İner ya, ne olacak?
Eğer Antalya derse artı bir saat atarız yani.
Demez ya.
Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
Rahatız.
Make all the demons quiet, yeah.
Ladies and gentlemen and dear children, welcome to Istanbul Airport.
We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.
O kadar da ya kar yokmuş. O kadar da kar yokmuş.
You gotta love me. You gotta love me.